Sevgili izleyenlerimiz, şimdi ekranlarınıza İstanbul'da bir sergiyi hemen getiriyoruz. 3. Karma Ulusal Yakma Resim Sergisi İstanbul'da, İstanbul Gazeteciler Cemiyeti Sergi Salonu'nda 33 sanatçının katılımıyla bu sergi açıldı ve bu sanatçılardan bir tanesi de Sivaslı. Sivaslı sanatçı Muammer Kırmızıgül Türkiye'de ahşap yakma tekniğiyle sanat yapıyor ve bu sanatın gelecek kuşaklara aktarılması için de bu tarzda tabii ki sergilerde yapmış olduğu eserleri sergiliyor. Tabii bu sanatın esas püf noktasının sabır olduğunu söylüyor Sayın Muammer Kırmızıgül sevgili izleyenlerimiz. Sabırla biz diyor böyle hepsini işliyoruz. Ve ortalama bir resmin ve daha doğrusu ahşabın ortaya çıkması da 20 gün sürüyormuş. Resim tutkusundan da asla vazgeçmeyi düşünmemiş. Çocukluk yıllarından itibaren resim tutkusuyla bugünlere kadar gelen Sivaslı hemşerimiz sanatçı Muammer Kırmızıgül tabi bugünlerde de bu sergiyi açmanın mutluluğunu yaşıyor. İnsanlar eskiden figürleri demiri ateşe kızdırarak deri veya ahşap üzerine yaparlarmış. Tabi o dönemin şartlarında bu sanatı sınırlı tekniklerle yapıyorlardı. Ama şimdilerde ise diyen Kırmızıgül, Türkiye günümüzde ahşap yapma sanatında ağırlık olarak da portreler, böyle resimler güzel bir şekilde bunları da işliyoruz diyor. Ahşap yapma sanatının püf noktasının ise sabır olduğuna dikkat çekiyor. Detaylı bir şekilde, tabi sabırlı bir şekilde ortalama bir resmin ise 15-20 günde tamamlandığını söylüyor. Acele ederseniz bu iş olmaz diyor Sayın Kırmızıgül. Biz de efendim işte Sayın Kırmızıgül'ün, Sivaslı hemşerimizin yapmış olduğu ahşap yapma sanatıyla ilgili eserleri sizlerle paylaştık. Eğer sizlerin de vakti zaman olursa İstanbul'da biz efendim internet üzerinden takip eden, İstanbul'dan medeniyeti böyle efendim takip edenlere Sivaslı sanatçı Muammer Kırmızıgül'ün de sergisini, o sergiye sizleri de davet ediyoruz. Biz efendim Sivaslı hemşerimiz sanatçı Muammer Kırmızıgül'e de yapmış olduğu çalışmalarda ve bundan sonra da yapacağı çalışmalarda da başarılar diliyoruz efendim.